Ders, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi. 6. Sınıf. 1. Ünite, Peygamber ve İlahi Kitap İnancı. Anahtar kavramlar: nübüvvet, risalet, davet, tebliğ. 1. Konu: Allah'ın elçileri, peygamberler. 5. sınıfta neler öğrendik? 1. ünite Allah inancı, 2. ünite Ramazan ve oruç, 3. ünite adab ve nezaket, 4. ünite Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve aile hayatı, 5. ünite çevremizde dinin izleri. Bu ders ne öğreneceğiz? Kazanım 6.1.1. Peygamber ve peygamberlik kavramlarını tanımlar. Ne biliyorum? Dersin kazanımını defterinize yazınız. Bu kazanımla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Etkinlik, beyin jimnastiği. Peygamber kavramını tanımlayabilir misiniz? Peygamber Farsça bir kavramdır. Kelime anlamı olarak haber getiren, haberci, elçi anlamlarına gelir. Dini bir terim olaraksa Allah'ın insanlara doğru yolu göstermek üzere görevlendirdiği seçkin insandır. Peygamber, Allah'ın kendisine vahyettiğini insanlara duyurur, Allah ile kulları arasında elçilik yapar. Peygamberlikle ilgili kavramlar. Vahiy, Allah tarafından peygamberlere gönderilen ilahi mesajlara denir. Kur'an'da vahyin üç çeşidinden bahsedilmektedir. 1. Allah'ın ilahi mesajlarını kulunun kalbine direkt yerleştirmesi. 2. Perde arkasından peygamberin duyduğu sözler. Peygamber bir şey görmeden kendisine vahyedilen sözleri işitir. Musa aleyhisselam Tur Dağı'nda ağaç arkasından kendisine vahyedilen sözleri böyle işitmişti. 3. Cebrail adlı melek aracılığıyla gelen vahiy. Vahyin en yüksek derecesi budur. Bu bakımdan vahiy denilince de akla bu gelir. Kur'an peygamberimize böyle nazil olmuştur. Vahiy sadece peygamberlere mahsustur. Başkasına vahiy gelmez. Peygamberlikle ilgili kavramlara devam ediyoruz. Resul, Allah tarafından kendisine kitap verilen peygamberlere denir. Çoğulu Rusuldür. Nebi, Allah tarafından kendisine kitap verilmeyen peygamberlerdir. Bunlar kendilerinden önceki peygamberlere inen kitaplarla amel eder ve o kitapları tebliğ ederler. Çoğulu enbiyadır. Her Resul nebidir ama her nebi Resul değildir. Nübüvvet kavramı da peygamberlik, elçilik, nebilik, risalet gibi anlamlara gelir.
Peygamberlerin ilettiği mesajlar Allah'ın emirleri, yasakları ve öğütlerinden oluşur. Allah'ın peygamberler aracılığıyla gönderdiği mesajlar, insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlar. Yüce Allah, tarih boyunca birçok peygamber göndererek kullarını uyarmış ve onların hayatlarına yön vermiştir. Kur'an-ı Kerim'de Fatır Suresi 24. ayette, "Şüphesiz biz seni müjdeleyici ve uyarıcı olarak hak ile gönderdik. Hiçbir ümmet yoktur ki aralarında bir uyarıcı gelip geçmiş olmasın" buyrularak insanları doğru yola çağırmak için her millete peygamber gönderildiği bildirilmiştir. İnsanların peygamberlere ihtiyacı vardır. Çünkü insan her şeyi aklıyla bilemez. Bizi ve kainatı yaratan Allahu Teala'yı aklımız ile bulabilirsek de ona nasıl ibadet edeceğimizi, onun emirlerinin ve yasaklarının neler olduğunu bilmemiz mümkün değildir. Bunları bize bildiren peygamberlerdir. Bunun içindir ki Allah kendilerine peygamber göndermediği, emir ve yasaklarını peygamberlerle bildirmediği kimselere azap etmeyeceğini Kur'an-ı Kerim'de İsra Suresi 15. ayette şöyle haber vermiştir. Kim doğru yolu bulmuşsa ancak kendisi için bulmuştur. Kim de sapıtmışsa kendi aleyhine sapıtmıştır. Hiçbir günahkar başka bir günahkarın günah yükünü yüklenmez. Biz bir peygamber göndermedikçe azap edici değiliz. Yüce Allah göndermiş olduğu peygamberlerden 25 tanesinin ismini Kur'an-ı Kerim'de bildirmiştir. Bu peygamberlerden ilkinin Hazreti Adem Aleyhisselam, sonuncusununsa Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olduğu haber verilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Üzeyir Aleyhisselam, Lokman Aleyhisselam ve Zülkarneyn Aleyhisselam isimleri de geçmektedir. Ancak bu kişilerin peygamber olup olmadıkları belli değildir. Ayrıca bazı dini kaynaklarda Şit Aleyhisselam adında bir peygamberden ve kendisine suhuf verildiğinden de bahsedilmektedir. Peygamberlere iman, İslam'ın inanç esaslarından yani imanın altı şartından birisidir. Allah'a inanan birinin ayrım yapmaksızın bütün peygamberlere inanması gerekir. Yüce Allah bu konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Peygamber Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Müminler de iman ettiler. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler ve şöyle dediler. Onun peygamberlerinden hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Şöyle de dediler. İşittik ve itaat ettik. Ey Rabbimiz, senden bağışlama dileriz. Sonunda dönüş yalnız sanadır. Bakara Suresi 285. Ayet.
Etkinlik, yazalım. Müjdeleyiciler ve uyarıcılar olarak peygamberler gönderdik ki, peygamberlerden sonra insanların Allah'a karşı bir bahaneleri olmasın. Allah mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Nisa Suresi 165. Ayet. Yukarıdaki ayeti peygamberlerin gönderiliş amacı açısından yorumlayınız. Etkinlik, sayalım. Sınıftaki öğrenciler 1'den 25'e kadar numaralandırılır. Her bir öğrenciye listeden sırasıyla bir peygamber ismi verilir. Birinci tur. Her öğrenci kendine ait peygamber adını söyler. İkinci tur. Her öğrenci kendinden önce söylenen isimleri söyleyip sonra kendi adını söyler. Şaşıran olursa oyundan çıkar, oyun başa döner. Kalanlarla oyuna devam edilir. Şanlıurfa ilimize Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın orada yaşadığına inanıldığı için Peygamberler şehri denilmektedir. Bu ders ne öğrendim? Bu derste öğrendiklerinizden aklınızda kalanları paylaşınız. Sonra da defterinize yazınız. Gelecek ders ne öğreneceğiz? Kazanım 6.1.2. Peygamberlerin özelliklerini ve görevlerini açıklar.